Her yerde her şey pahalı olduğu için burada üç çeşit yemek on T L, buraya geliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu kadar ucuza verdikleri için. Yani
Burada üç çeşit yemek yiyoruz. Hem ucuz hem hesaplı hem herkesin gelebileceği bir yer. Ve bu üç çeşit yemeğe verdiğimiz lira da on T L civarı ücret. Hani daha fazlasını vermezsiniz. O yüzden ben hem işletme sahiplerine hem yemeği pişirenlere herkese teşekkür ediyorum ve herkesi buraya bekliyoruz.
Biz üç çeşit yemeği burada on T L'ye veriyoruz. Hem ucuz hem güzel hem de kaliteli.
Ekonomik kriz söylemlerine rağmen burada üç çeşit yemeği on liraya yiyoruz.
V- e, Bu lokanta bizim için çok güzel bir yer. Veli nimettir. on lira şimdi gelip e, on liraya yemek yiyoruz. on lira. Şimdi üç çeşit yemek var burada. Bakın güveç var, cacık var, pilav, suyumuz yanında var on lira. Bizim e, işçiler için, ustalar için çok veli nimet güzel bir yer.
Artan maliyetlere ve ekonomik kriz söylemlerine rağmen üç çeşit yemeği on liradan vatandaşların hizmetine sunuyoruz. Kaliteli ve hijyen bir ortamda yapılan yemeklere halkımız gerçekten büyük bir rağbet gösteriyor. Çünkü yemeklerimiz hem ucuz hem lezzetli hem de kaliteli. Böyle olunca da vatandaşlar bizim yemeklerimizin çeşitlerimizi tercih ediyor. Biz de fazla satış ve sürüm yaparak kazanmaya çalışıyoruz. Bazı lokantalarda bir tabak yemek yirmi beş otuz liradan satılırken bizler burada üç çeşit yemeği bu fiyatların yarısına veriyoruz. Dolayısıyla esnaf, memur, öğrenci herkes bu hizmetten çok memnun. Uygun fiyatlarla düğün, e, taziye yemeklerini de yaparak vatandaşlarımıza büyük bir ekonomik kolaylık da sağlıyoruz. Yani bir tost fiyatına üç çeşit yemek hizmeti veriyoruz. Bu anlamda vatandaşların memnuniyeti yüzüne yansıyınca onların ettiği dualar da bize kar kalıyor. Dolayısıyla hijyenik ve sağlıklı bir ortamda hazırladığımız yemeklere vatandaşın büyük bir ilgi göstermesi bizi de ziyadesiyle memnun ediyor. Gücümüzün yettiği kadarıyla bu fiyatlarla yemeklerimizi halkımızın hizmetine sunmaya e, devam edeceğiz.